Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz bu hafta Engelliler Haftası. on on altı Mayıs tarihleri tam da Engelliler Haftası'nın olduğu bu haftada ben engelli yurttaşlarımızın yaşam koşullarının düzeltilmesi, ücretlerinin arttırılması gerektiğini düşünüyorum. Engelliler Haftası'nda engelli yurttaşlarımıza meclisten bir müjde vermek gerektiğini düşünüyorum. Evet, on on altı Mayıs tarihleri arasında devletin birçok kurumu birçok etkinlikler düzenliyor. Ama adeta engelli yurttaşlar sanki sadece bir hafta akla geliyor. Sanki sadece o bir haftalık süre içerisinde hatırlanıyor gibime geliyor. E, TÜİK verilerine göre engelli nüfusumuz dokuz milyon. E, istihdam oranı ise iki bin yirmi beş verilerine göre yüzde dört oranında. Yine e, enflasyona göre revize edilmiş engelli aylığı dört bin beş yüz T L. Yani bir engelli yurttaşa